Evet sevgili izleyenlerimiz, hepiniz canlı yayınımıza hoş geldiniz. Bugün bambaşka bir konu, bambaşka bir konukla karşınızdayız. Yaklaşık dört aydır seçimle sizleri boğmuştuk ama bugün biraz daha gündemden, biraz daha sağlıktan bahsedeceğiz. Bugünkü konuğumuz doğum koçu Betül Yavuz. Doğumla ilgili, hamilelikle ilgili, hamilelik süreciyle eşle, eşlerle ilgili konuşacağız. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar Abdullah Bey. Öncelikle Ajans Tekirdağ ailesine teşekkür ediyorum davetiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Herkese merhabalar, izleyicilerimize merhabalar. İsmim Betül Yavuz.
Evet.
Doğum hazırlık eğitmeniyim, doğum koçuyum, aynı zamanda hemşireyim. Yaklaşık iki buçuk yıldır da aktif olarak ailelere bireysel destek, doğuma hazırlık eğitmenliği yapıyorum.
Evet.
Bunun için farklı alanlarda eğitimler, grup eğitimleri, bireysel eğitimler, konferanslar düzenledik. Bugün de sizlerle birlikteyiz.
Öncelikle biz de bize vakit ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. Kısaca şöyle başlayalım programa. Doğum koçluğu nedir? E, ne zamandan beri Türkiye'de yaygın?
Hı hı.
Yani bundan biraz bahsedebilir miyiz bilmeyen izleyicilerimiz için?
Aslında ben öncelikle dula kelimesiyle başlamak istiyorum. Çünkü sosyal medyada aktif olarak ilk anlamda duyulan dula kelimesi oluyor. Ve aileler bu anlamda hani e, süreci bilmesi adına dula e, kelime anlamı olarak aslında yurt dışında kullanılan, hizmet eden, destekçi, profesyonel kişi anlamına gelmekte. Ülkemizdeki karşılığı da doğum koçu, doğuma hazırlık eğitmeni ya da destekçisi olarak geçiyor.
Evet.
Yani biz doğuma hazırlık eğitmeni, doğum koçunu daha çok kullanıyoruz bu yüzden. Doğum koçu ne yapar? Doğum koçu e, gebelik dönemi itibariyle e, anne adayının, baba adayının gebelik sürecinde hem fizyolojik hem psikolojik olarak gelip destek alabileceği bilgi açısından ya da endişe ve korku süreçlerinde hani bu süreci atlatabilmek adına destek alabilecekleri, doğum anında aynı şekilde desteğin devam edeceği, çünkü doğum süreci duygu durumunun çok hızlı değiştiği, aynı şekilde gebelik döneminde duygu durumun çok sık değiştiği bir dönem. Bu dönemde de kesintisiz destek çok önemli.
Evet.
Aynı şekilde doğum anı sonrası da annelerimizi, babalarımızı yalnız bırakmıyoruz. İlk kırk günlük periyotta tekrar desteklemeye, soruları olduğunda yirmi dört saat gerekirse onları hem telefonla hem yanlarına giderek yardımcı olmaya çalışıyorum.
Yani şöyle aslında çok önemli bir konu çünkü sürekli eşlerin birbirini anlayamaması, işte hormonların değişmesi falan. Yani e, bu eğitim nedir? Yani hamileler ve eşleri bu eğitimi neden almalılar sizce?
Hı hı. Aslında çok güzel bir soru Abdullah Bey. Ee, şöyle söyleyebiliriz. Neden e, doğum için desteğe ihtiyacımız var? Aslında onu e, anlatalım. Öncesinde genelde ilk gelen tepkiler bende şu yönde oluyor. Öncesinde anneannelerimiz, babaannelerimiz de doğum yapıyordu.
Evet.
Hatta e, hani daha koşullar zordu, imkansızdı ya da tıbbi süreçler azdı. E, o süreçlerde aslında e, biraz durumu akışına, doğal yönüne bıraktıkları için şu anda bizim tıbbi olarak zorlandığımız, hani anneyi mutsuz eden durumlar engellenmiş oluyordu. Modern çağın getirdiği bir takım olumsuzluklar aslında burada etken olmuş oluyor. Bu da nedir? Annenin doğum anında kendinde o cesareti bulamaması, sosyal medyada olumsuz olan hikayelerin, süreçlerin çok sık paylaşılması ve her hikayeye, her şeye çok hızlı ulaşabilmemiz.
Evet.
Bu anlamda da anne adayları hani kendilerinde o gücü zamanla kaybediyorlar ya da cesaretleri kırılıyor ve bu yüzden e, hastane sürecinde daha fazla desteğe ihtiyaç duyuyorlar. Bu da tabii ki doğal olan bu süreci bozuyor. Yani dışarıdan engellemiş oluyor. Bu anlamda eğitimde psikolojik ve fiziksel değişimi anne adaylarına ve baba adaylarına anlatıyorum. Hani bunu bir bütün olarak alabilmek çok önemli. Hem egzersiz, hem psikolojik boyutu, hem bedenin aynı zamanda bir değişimi devam ediyor.
Evet, mutlaka.
Bunları bir bütün olarak devam etmeli ve doğuma olan bakış açılarını değiştirmek gerek. Yani kullanılan kelimeler, imgelemeler, hani bu açıda onlarda olumsuz yaratabilecek ya da doğum anı stres altında, e, bilinç altında biriken o korkularını bastırabilecek, hani onları bilgi ışığında atlatabilecekleri bir eğitim programı. Bu yüzden doğuma hazırlık eğitimi aslında lüks olarak görünüyor. Bence ihtiyaç diyorum. Hele ki bu dönemde şu an hani tıp evet bu kadar geliştiği dönemde biz bunları olumluya çevirmek için e, anne adaylarının yanındayım.
Evet, genelde anne adayları bu tarz eğitimlere başvuruyor. Hani babaların bunları daha çok angarya gibi gördüğünü söyleyebiliriz.
Evet, maalesef ki.
Ee, yani burada aslında bir sosyal sorumluluk projesi gibi bir şey mi var? Yani daha çok belediyeler aracılığıyla mı eğitim veriyorsunuz yoksa size işte ulaşan herkese eğitim verebiliyor musunuz?
Hı hı.
Bireysel ya da gruplar halinde mi çalışıyorsunuz?
Aslında hepsi, çünkü doğuma hazırlık eğitmeninin zaten hedefi hani istediği her anne adayına istediği her şekilde ulaşabilmesinin sağlanması. Bazen anne adayları eşleriyle birlikte benden bireysel eğitim de talep edebiliyorlar.
Ya da belli gruplarda aynı haftalara yakın e, anne adayları grup eğitimine alabiliyorum onları. Hatta grupta böyle birbirleriyle etkileşimleri, iletişimlerinin devam etmesi, bebek ortak nokta olması da güzel oluyor onların paylaşımları için.
Evet.
Tabii Süleymanpaşa Belediye'mizde de geçen seneden bu yana devam eden eğitimlerimiz var. Onlar da bu anlamda çok destek sağladılar. E, hala daha da devam ediyor.
Yani eğitimin içeriğinde ne var? Yani ne anlatıyorsunuz insanlara?
Hı hı.
Ee, klasik bilinen şeyler mi? Yoksa hani e, nasıl doğuma daha rahat gidilir mi?
Hı hı.
Yoksa işte şu yapılırsa çocuğun sağlığı anne karnında daha, daha iyi olur gibi. Yani eğitimlerin içeriğinde neler var?
Yani şöyle, e, fizyolojik süreç, psikolojik süreç, bunların tıbbi anlatımdan ziyade canlandırmalar, dramalar, gerek hatta grupla birlikte oyun kuruyoruz. Hani bazen çünkü bilin, bilinçaltımızda bulunan olumsuz süreçleri e, açığa çıkması yaşadığımız bir olayla birlikte olabilir.
Evet.
Bunu da oyunla aslında canlandırarak, onların hissettikleri duyguları öğrenerek o aşamada eğer hastane sürecinde ya da evde hani ne yapabilirler, böyle bir durumla karşılaştıklarında nasıl bir duygu durum içerisinde olacak aile, onu anlamış oluyorlar.
Peki şöyle hazırlamış olduğum sorulara bakıyorum. İzleyicilerimiz de gelmeye başladılar. Ee, soru hazırlamışım. Doğuma hazırlık eğitimi nedir demişim mesela.
Evet, çok güzel bir soru.
Evet.
<laughs>
Doğuma hazırlık eğitiminden biraz bahsedelim.
Şöyle söyleyelim o zaman. Doğuma hazırlık eğitimi, gebenin e, aslında başlangıç itibariyle, yani biz hastaneye gidiyoruz ya da doktorumuzla dışarıda görüşüyoruz ama belli bir zaman aralığımız var. Orada sorabileceğimiz sorular kısıtlı oluyor ya da doktorun bize ayırabileceği zaman kısıtlı oluyor. Ki keza devlet hastanelerinde bu süreç daha da minimuma inmekte. Bu aşamada annenin beslenmesi, gebelik döneminde yaşayacağı olumlu olumsuz sıkıntılar, bedensel değişimin verdiği rahatsızlıklar, bunları minimuma indirmek için neler yapabilir? Ya da psikolojik süreçte ailedeki çatışmalar, yaşadığı psikolojik süreçte hani bazen anne adayı kendini yalnız hissedebiliyor ya da baba adayıyla problemler yaşayabiliyor.
Evet.
Bu anlamda aslında e, anneyi hazırlamak, doğuma hazırlamak, önce gebeliğe hazırlamak. Doğuma hazırladıktan sonra da şöyle bir şey var. E, kesinlikle normal doğum yapmalısınız ya da kesinlikle işte bu süreçte sezaryen gibi bir şey net değil. Yani bana sezaryen olacak ama doğum hazırlık eğitimi almak isteyen anneler de, aileler de katılıyor. Ve bu çok güzel bir şey. Tekirdağ'da bunu yaşıyor olmak da çok güzel bir şey. Çünkü aileler artık bilinçleniyor. Yani daha fazla şey yapmak, bebeklerine hazırlanmada daha olumlu yaklaşmak istiyor. Eğitimlerin şöyle bir katkısı oluyor. Yani doğum hazırlık eğitimi dendiğinde o anı öncesinde size yaşatmak gibi. Yani birebir tabii ki olmayacak.
Hmm.
Ama o anda neler olabilir ya da olumlu olumsuz hastane süreçleri, ev süreçleri, bu aşamada anneler öğrendikten sonra evet işte bir kasılmam geldi, bu benim sancım ya da şu böyle diye netleştirebiliyorlar. Bu da onlarda rahatlamaya, kendini daha güvende hissetmeye sağlıyor.
Yani evet, eğitimden sonra aslında neler olduğunu bilebiliyor, tahmin edebiliyor.
Evet, aynen.
Peki bu destek sadece doğuma kadar süren bir kısım mı yoksa doğumdan sonra da bu destek devam ediyor mu? Yani bu eğitim daha doğrusu diyeyim destekten yani.
Yani şöyle, bireysel devam etmek isteyen ailelerde tabii ki hani gebelik döneminde, doğumda ve sonrasında destek devam ediyor. Ama şu an e, çoğunlukla böyle grup eğitimleriyle gidiyoruz. Ailelerin ama bu anlamda şöyle çok güzel e, yön var. Özellikle belediye eğitimlerimizde baba adaylarında büyük bir artış oldu ve bu gerçekten mutlu eden bir tablo. Çünkü anne adaylarının o desteği alabildiklerini hissetmeleri çok önemli. Bu yüzden eğitimlerime katılan baba adaylarına da <laughs> selamlar.
Peki yani insanların evlerine giriyorsunuz ya da işte belediyeler aracılığıyla insanlar geliyor, eğitimler veriyorsunuz. Ya karşılaştığınız ilginç tepkiler oldu mu mesela? Hani gelmek hiç istemiyordum ama eğitime geldikten sonra da şunu fark ettim, iyi oldu, iyi ki gelmişim falan diyen.
Genelde oyun kurduğumuzda grup e, drama derslerinde oluyor. Aileler çünkü e, rutin bir motomot bir eğitim bekliyorlar. E, bu aşamada tabii ki yani biraz e, grubun enerjisini tutturmak, birlikte bir şeyler paylaşıyoruz ve bu bebekle ilgili ve onların en mahrem konularıyla ilgili. Hem mahremiyete saygı duyarak hem de hani grupta etkileşim içinde olarak genelde baba adaylarından daha çok tepki geliyor. Hani biz hiç bu şekilde düşünmemiştik ya da geldiğimiz iyi oldu, bu süreçleri bilmiyorduk. Hani genelde çünkü annenin hani eşine haber vermesi ve böyle kötü senaryolar, tablolar çizilir.
Evet. Evet.
Dizilerimizde her şekilde hep bu, bu böyle anlatılmıştır. O yüzden baba adaylarından olumlu tepkiler var daha fazla.
Bize biraz bireysel destekten bahseder misiniz? Yani nedir bireysel destek?
Bireysel destek şöyle, aslında kişiye yönelik olarak olduğu için hani genelleme biraz daha zor olacak benim için. Ee, anne adayının o anlamda e, psikolojik olarak mı desteğe ihtiyacı var ya da fiziksel olarak bir hazırlığı devam ettiriyorsa benim ona destek olmamı mı istiyor? Ya da doğum korkuları mı var? Hani e, anne adayının o anki durumu genellemesi, hatta ön, öncelikle bir ön görüşmeyi alıyorum. Süreç hakkında bilgi veriyorum ve o süreç dahilinde hani eğitim programı çiziyoruz ya da sadece e, Dramalarla, genel bir rahatlamayla devam ediyoruz ya da egzersizlerle devam ediyoruz. Çünkü hani doğumda bir tarafı aldığınızda ve diğer taraf eksik kalırsa maalesef ki bir yerden sonra taşlarda sıkıntı çıkıyor. O yüzden her iki tarafı da dengede tutmak adına hani bireysel destek bu anlamda önemli.
Evet, peki şimdi bizi izleyenlere böyle kısa bir doğum koçu tavsiyesi vermek ister misiniz? Yani ne tavsiye edersiniz onlara? Eğitimlere gelmeleriyle ilgili olsun, gelmeseler bile hani araştırmalarla alakalı olsun.
Yani şunu söylemeliyim kesinlikle, evet belki herkes imkan, şart, koşul, doğum hazırlık eğitimi alamıyor olabilir. Ama kesinlikle olumlu olarak kendilerini hazırlamak adına çevrelerinde hani artı eksi değerlendirmesi çok önemli. Hazırlansınlar. Yani doğum için kıyafet, e, süs, eşya hazırlığı bir şekilde oluyor ve tamamlanıyor.
Evet.
Ama onlar bunu bedenlerinde yaşıyorlar ve bu çok mucizevi bir şey. Yani hiçbir şekilde bunun belli bir kalıpla ve cümleyle anlatılması mümkün değil. Ben de bir anneyim çünkü.
Doğrudur.
Hani o yüzden çok iyi anlıyorum onları. Hazırlansınlar, ertelemesinler. Doğum anı çünkü geldiğinde o yaşayacakları korkular ya da endişeler varsa onları hani olumsuz yönde etkileyecektir.
Yani sürekli de bahsettiniz aslında hani doğum korkusu, doğum korkusu evet günümüzde aslında birçok kadının yaşadığı bir korku. Çünkü bilmediği bir şey, e, ne yaşayacağını.
Maalesef.
Bir de biz de biliyorsunuz toplum olarak çok olumlu bakmayı sevmeyiz biz. Yani bir şey olduysa hep birilerinin başına kötü şeyler gelmiştir. Hep onları anlatırız.
Ya da bir fazladır anlatım.
Psikolojik, evet yani e, psikolojik olarak baskı yaparız. Ya bunlardan nasıl arınabilir anne adayları, işte anne olmayı düşünenler?
Şöyle arınmalı. Ben her zaman diyorum eğitimlere sadece anne adayları değil, baba adayları, gerek hatta en son eğitimimizde anneanne adayı vardı. Ee, büyüklerin bazen evet belli öğrendikleri kalıplaşmış şeyler var ve bunlar bazen gerçekten korkutucu olabiliyor.
Evet.
Ee, aktarmada bir sorun ya da olumsuzluğu çok fazlasıyla üstelemek ki anne adayının hassas bir dönemi e, süreci daha da kötü etkileyebiliyor. Bu anlamda eğitimlere çağırabilirler. Yani böyle bir süreç olduğunu, birlikte değerlendirmek istediklerini paylaşabilirler. Yani gebelik dönemlerini, e, endişe ve streslerini de paylaşsınlar muhakkak.
Evet. Yani peki Betül Yavuz'a nasıl ulaşacak bu insanlar? Yani şu anda bizi izleyenlere bu e, nasıl ulaşmaları gerekiyor? Yani bir işte destek alacak, bir eğitim almak istiyor.
Hı hı.
Buna nasıl ulaşacak insanlar? Bunu da bir aydınlatalım. En azından bu yayından sonra belki destek almak isteyen çıkar. En azından biz de öyle bir arabulucu olmuş olalım.
Peki şöyle Instagram'da e, doğum desteğim adresim var. Oradan ulaşabilirler. Direkt e, orada telefon numaram, mail adresim, e, hepsi açık olarak var. Aynı şekilde doğum desteğim at gmail nokta com'dan da mail olarak da eğitim isterlerse oraya bildirebiliyorlar.
Onun dışında Facebook adresim var. Doğum Koçu Betül Yavuz olarak girdiklerinde Facebook'ta da bilgi paylaşımları, gerek olumlama telkinleri, anne adaylarını, baba adaylarını destekleyecek yazılarım oluyor. Oradan da bana ulaşabilirler.
Evet. Evet sevgili izleyenler, e, bugünkü konuğumuz e, Betül Yavuz'du, doğum koçluğu yapan. E, Tekirdağ'da birçok eğitimi var. Eğitimler verdi. En son Süleymanpaşa Belediyesi ile birlikte eğitimler verdi. E, biz de burada kendisine bir ses olmak istedik. E, elimizden geldiğince. Yani çok da ilgi alanı olmadığı için aslında hani doğumla ilgili çok şeyler olmadığı için soru da soramıyorum ama e, hazırlamış olduğum birkaç soruyu sorduk. Sizin söylemek istediğiniz son sözleriniz varsa biz onları alalım. E, ondan sonra da programımızı kapatalım.
Tabii ben öncelikle dediğim gibi e, Ajans Tekirdağ ailesine teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Çünkü genelde e, aldığım olumsuz tepkilere nazaran böyle olumlu dönüşler, ses olmak isteyen ve hani e, gerçekten Tekirdağ halkını bilgilendirmek isteyen kişileri gördükçe daha da mutlu oluyorum. Bu anlamda o yüzden teşekkür ediyorum. Ee, öğrenmek, okumak, bilgilenmek bu her aşamada tabii ki önemli her zaman. Ee, ama doğum aşamasında bir bebeğiniz oluyor ve onu karşılamanız gerekiyor. Diyorum ki bebeğinizi güzel karşılayın, bebeğiniz için hazırlanın.
Evet, teşekkür ediyoruz biz de Betül Hanım'a. Ee, bugünkü programımız biraz böyle kısa sürdü. Ee, aslında daha da iyi oluyor böyle kısa programlar. Sizleri sıkmadan program yapmaya çalışıyoruz. Zaten dört aylık süreçte siyasette sizleri bayağı bir bunalttık. Ee, bu tarz programlara devam edeceğiz. Belki de Betül Hanım'la her ay bir tane program yapacağız. Ee, bizleri izlemeye devam edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.